Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi geldik çıkmış olan sanatçılar. Bakın şimdi Ayat Edebiyat'a çıkmış olan sanatçılar bizim için niye önemli? Arkadaşlar bakın 2022 yılına baktığımızda Nefi çıkmış. Hiciv ve Kasideleriyle meşhur. Necati, Hüsrev Rum hepsini söyledim. Ahmet Paşa. Bak Ahmet Paşa 2021'de çıkmış. Kerem Edifi şiiri söyledim. 2020 yılında bak Baki, Sultan-ı Şuara söyledim. Kanuni Mersiyeti'nden bahsettim. Nabi, Hikemi Tarz dedim. Harname'yi söyledim Şeyhi. Hepsini söyledim. 2019'da kim çıkmış? Alişir Nevai çıkmış söyledim. Seyhi Bey'den bahsettim tezkireden. Ahmedi İskendername'yi söyledim. Nabi'yi söyledim. Hayrabat, Şeyh Galip Hüsnü Aşk hepsini söyledim bak. Şeyh Galip Hüsnü Aşk Mantıkut Tayr 2018'de yine çıkmış. Bu da önemli. Bunun dışında mesela bak dikkat edilmesi gereken bazı bilgiler var burada. Bunlara da bakman lazım. Aşıkane deyince Fuzuli gelsin aklına. Rindane Gazal deyince Baki gelsin. Şuhane deyince Nedim. Hakimane Nabi. Fuzuli deyince aklına Leyla-i Mecnun Şikayetname Su Kasidesi gelsin. Nefi deyince Siham Kaza. Nedim deyince en ünlü şarkılar. Süleyman Çelebi deyince Vesletün Necat. Naili deyince ilk şarkı örnekleri. Şeyhi deyince Harname. Aşık Paşa deyince Garipname. Taşlar Yahya deyince Hamse. Bağdatlı Ruh deyince Terkibment gelsin aklına arkadaşlar. Bunlar önemlidir. Şimdi bakın kısa bir şekilde aşk ve macera mesnevileri var. Bunlar sınavda karşınıza çıkabilir. İçeriklerine bazen değiniyorlar. Arkadaşlar bakın hepsini anlatmayacağım. Yusuf Züleyha ile ilgili benim YouTube kanalımda var. Buradan izleyebilirsiniz. Zaten hepinizin bildiği bir hikaye. Leyla Mecnun aynı şekilde var, izleyebilirsiniz. Hüsrev Şirin var, izleyebilirsiniz. Ve bunlar karşınıza en çok gelecek. Ha şunlardan bahsedeyim. Mesela Yusuf Züleyha'da biliyorsunuz işte Yusuf'un gözlerinin kör olması, işte babası Yakup'un gözlerinin kör olması, işte Yusuf'un Mısır'a sürülmesinden falan bahsediyor. Züleyha'nın oğlu onun aşkından bahsediyor biliyorsunuz. Leyla Mecnun biliyorsunuz arkadaşlar Arap şair olan Kays değil mi? Ve Leyl adında bir sevgilisi var. Bundan bahsediyor genellikle. İçerik olarak zaten YouTube kanalımda var, izleyebilirsiniz yine. Hüsrev Şirin, diğer ismiyle Ferhad-ı Şirin. Ferhat'ın biliyorsunuz dağları delmesi ve İran Şahı Hürmüz'ün Hüsrev Pezdan'da bir oğlu olması, işte ondan bahsediyor. İşte bunun yanında mesela Banu var. Hüsrev var. Hüsrev Şirin belli yani. Hani bunun da özeti var zaten. Çok anlatmayacağım burada. Şem Pervane yine aynı şekilde YouTube kanalımda videosu var arkadaşlar. Burada biliyorsunuz şem ne demek? Mum demek. Pervane mumun karşısında, yani mumun etrafında dönen mum kelebekten bahsediyor aslında. Bununla ilgili de zaten ben yapmıştım arkadaşlar. Var, orada izleyebilirsiniz. Gülü Bülbül aynı şekilde bir aşk mesnevisidir. Yazarı kimdir? Kara Fazlı Gülü Bülbül. Gül ve Bülbül'ün aşkından bahseder. Vamık Azra arkadaşlar, Vamık ve Azra'nın aşkından bahsediyor. Burada Taymus önemlidir. Bunun yanında işte Taymus'un kızı Turan vesaire, bunlar önemli karakterler arkadaşlar. Sarman Apsal önemlidir yine. Konusu Yunan ülkesinde geçen bir mesnevidir arkadaşlar. Lami Çelebi'ye aittir zaten. Şahu Geda yine aşk mesnevisidir. Taşçılar Yahya Şahu Geda'sı mesnevisini yazmıştır. Önemlidir bu da.
Cemşid-i Hürşit önemli aşk mesnevisidir. Çin hükümdarı Fafur'un oğlu Cemşit ile Rum hükümdarı Kayser'in kızı Hürşit arasında geçen aşkı anlatıyor diyebiliriz. Bu kadar arkadaşlar. Varka ve Gülşah yine aynı şekilde bir aşk mesnevisidir. Konusunu Arap edebiyatından alan mesnevi, İran edebiyatında işlenen Varka ve Gülşah hikayesi Gazneli devrinde Ayuk adlı bir şair tarafından kaleme alınmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Hümam ve Hilal adlı iki kardeşten Hümam'ın oğlu Hilal'ın kızı olur. Oğluna Varka kızı da Gülşah adını koyarlar. Hz. Muhammed'in geçtiği bir mesnevidir diyebiliriz Varka ve Gülşah. Evet arkadaşlar, bununla ilgili aruz ölçüsü var. Şimdi aruz ölçüsünü şu an anlatmayacağım size. Bu çünkü biraz uzun bir konu. Bildiğinizi varsayıyorum. Ha, öğrenmek isteyenler, hiç bilmeyen arkadaşlar da PDF'ten yararlanabilirler. Hızlı bir şekilde aşağılara ineceğim. Belli başlı şeyleri söyleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz açıklık, kapalılık var. Türk Edebiyatı'nda en çok kullanılan belli başlı kalıplar var. Sizin karşınıza gelecek. Bakın şu failatun, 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 failun kalıbı Türklerin en çok kullandığı kalıptır. İkincisi feilatun, feilatun, feilatun kalıbı. Bak siyah içinde almışım. En çok kullandığı ikinci kalıptır. Sınavda gelirse bunlar gelir. Mefailun, mefailun, mefailun kalıpları 16'lık yazılan bir kalıptır. Bu çok önemlidir. Bunlar 15'li kalıplardır. 15'li. Ve mesela feilatından sonra şu sonu fe'lün olabilir. Fe'lün. Fe'lün. Bir dakika. Sonu fe'lün olabilir arkadaşlar. Şu şekilde. Mesela failatun, bunun ilk başta failatun da olabilir. Bu şunun gibi. Failatun. Sonu fe'lün de olabilir yani. Aruz kalıbına uydurmak için. Tamam mı? Bunu söyledik. Şu kalıp önemli. Bu sınavda çıkabilir. Diğerleri çok önemli değil. Bilmeniz yeterli arkadaşlar. Sadece göz atsanız yeter. Siz bilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar şuraya geldiğimizde baktığımızda bak size şunu da oluşturdum. Bak bir sözlük oluşturdum arkadaşlar. Burada eski Türk Edebiyatı beyitlerde bak beyitler çıkıyor ya sınavda. En çok kullanılan kelimeleri ben sizin için derledim arkadaşlar. Buraya aldım. Buradan hepsinin tek tek bunları hani göz atsanız bile, sınava kadar göz atsanız bile zaten bir aşinalığınız olacaktır. Emin olun ezberlersiniz yani. Mutlaka ezberleyin demiyorum ama bir göz atın derim bence. Bu şekilde arkadaşlar bunlara göz attığınızda Allah'ın izniyle inşallah soru kaçırmayacaksınızdır. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunların hepsini size anlatmadım. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım ama kusura bakmayın biraz hızlı anlatmış olabilirim. Bazı kelimeleri yutmuş olabilirim. Biraz yoğunluk olduğu için, çok yoğun olduğum için bu aralar biraz yorgunum açıkçası ve şu an gecenin saat 2'si ortalama. Arkadaşlar her şey sizin için, her şey gönlünüzce olsun. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Emin olun bu ilk olmayacak. Daha güzelleri de gelecek. Sizler için arkadaşlar en güzelini derlemeye çalıştım, öyle diyeyim. Hakkınızda hayırlısı olsun. Kafanızı yormayın. Elinizden geldiği kadar çalışmaya gayret gösterin. Tekrar söylüyorum. Bakın şiir bilgisi şurası.
YouTube kanalımda var. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Edebi sanatlarla ilgili var. İzleyin. Divan edebiyatını şu an anlattım var. Tanzimat, Servet-i Fünun, şunların hepsi. Edebi akımları henüz anlatmadım ama bununla ilgili videoda çekeceğim. Kafanız rahat olsun arkadaşlar. Yani şu an şurayla ilgili hepsiyle ilgili var. Halk edebiyatı ile ilgili de var diye hatırlıyorum. Evet, şiir bilgisinin içerisinde halk edebiyatını anlatmış olabilirim ama ben yine bakacağım arkadaşlar. Bir tane daha yapmaya çalışacağım. Ha bunun dışında zamanımız kalırsa anlam bilgisi yani paragrafla ilgili de kendi paragraf sorularımı sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik konu anlatımım bitti. Sorularda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.